Yardım nafakası dava dilekçesi, çocuk. X, Aile Mahkemesi'ne. Davacı, vekili, davalı, dava, yardım nafakası talebi. Konu: eğitimine devam eden reşit davacıya yardım nafakası bağlanması talebimizdir. Açıklamalar. Müvekkilin annesi ve davalı baba, tarihinde, Aile Mahkemesi'nin, esas sayılı dosyası ile boşanmışlardır, ancak davalı, yılında da, Asliye Hukuk Mahkemesi'nin, esas sayılı dosyası ile boşanma davası açmış ve o tarihten beri de ailesini terk etmiş durumdadır. Müvekkilim, yaşındadır ve yaklaşık seneden beri babasını görmemiştir. Babasının kendisine göstermesi gereken manevi babalık görevleri dışında da bu süre zarfında hiçbir maddi destekte görmüş değildir. Davalı, mühendisidir. Dilekçemize eklemiş olduğumuz ve sitesine kendisi tarafından eklenmiş olan CV'sine göre de yüksek meblağlı işler yapan ve iyi kazanan bir durumu vardır. Ek -1, ancak davalı uzun yıllardan beridir üzerine mal varlığı tutmamakta, müvekkil ve müvekkilin annesi tarafından açılabilecek nafaka davalarına karşı tedbirli davranmaktadır. Hatta, yılında müvekkilin anneannesi tarafından açılmış olan nafaka alacakları ile ilgili de, yılına kadar tek kuruş ödememiştir. Bununla ilgili, icra dairesinin, sayılı dosya numarası ile takip yenilenmiştir. Müvekkilin annesi de çalışamamaktadır. Zaten çok genç yaşta davalı ile evlenen müvekkilin annesine davalı çalışması için müsaade etmemiştir. Daha sonra da onunla birlikte şehrini terk ederek giden müvekkilin annesi, eşi tarafından terk edilince hiçbir zanaatı olmadığı için iş bulamamıştır. Müvekkilin annesi 3 kız çocuğu ile birlikte, babasından miras kalma evde diğer mirasçıların şimdilik muvafakati ile çok düşük bir kira bedeli ile oturmaktadır. Ancak bu durumun ne zaman kadar süreceği de belli değildir. Yılından beri hem müvekkilin hem de müvekkilin annesinin geçimi, davalının diğer kızı, in çalışması sonucu ve akrabaların yardımı ile olmuştur. Abla olarak müvekkili bu zamana kadar okutmuş, dershane ve okul masraflarını karşılamış, aynı zamanda da annesine de bakmıştır. Davalı bir baba olarak 3 kız çocuğunu kaderine terk etmiştir. Müvekkili ortaokul ve lise döneminde, dershaneye hazırlık dönemlerinde tek kuruş göndermediği gibi ne yaptığını dahi sormamıştır. Müvekkil, yılında üniversite sınavında başarı sağlamış ve üniversitesi bölümünü kazanmıştır. Ek -2, bölüm 4 yıllık olmakla birlikte bu yıl müvekkil hazırlık okumaktadır. Devlet yurdunda yer bulamadığı için özel bir yurtta kalmakta, aylık TL yurt parası ödemektedir. Ayrıca harç paraları, kitap paraları, yol parası, yemek ücretleri ve başka şehirde okuyan bir üniversite öğrencisinin yapması gereken tüm masrafları yapıyor. Buna nazaran ise tek sabit geliri geri ödemeli olan aylık TL olan kredi yurtlar tarafından bağlanan aylıktır. Tüm diğer burslara başvurmasına rağmen, başbakanlık, belediye vesaire, başka Hiçbir gelir elde edememiştir. Bir dönem hem çalışıp hem de okumayı denizde derslerinin ağırlığından dolayı bunun da imkansız olduğunu görmüştür. Ayrıca müvekkil bir genç kızdır, baba koruması ve sevgisini hiç tatmamıştır. Tek başına bir geliri olmayan annesinin akrabalarından bulmak zorunda kaldığı yardımlarla ve ablasının kendisine verdiği bir kısım parayla ayakta kalmaya ve hayata tutunmaya çalışmaktadır. Ablası da ülkedeki ekonomik sıkıntıdan dolayı dava açıldığı tarihte işten çıkarılmıştır. Müvekkil açısından hiçbir gelir kaynağı kalmamıştır. Medeni Kanunumuz 328. maddesi ile anne ve babanın reşit olan çocuğunun eğitimlerine devam ettiği sürece hal ve durumlarına göre çocuklarına bakım edimlerini yerine getirme mükellefiyeti getirmiştir. Yılından beridir yokluk içerisinde müvekkile annesi tarafından akrabalarının yardımı ile bakılmış, davalıdan hiçbir yardım görülmemiştir. Annenin durumu çok kötüdür, ancak ekte sunmuş olduğumuz CV'de görüleceği üzere davalının maddi durumu oldukça iyi olmasına rağmen resmi kayıtlarda üzerinde emekli maaşı dışında bir şey gözükmemektedir. Davalı hukuk sistemimizdeki boşluğu kullanmaya çalışmaktadır ve edindiği değerleri kardeşleri ve yeni eşi üzerine yaptırmaktadır. Bu nedenle Sayın Mahkemece davamızın kabul edilerek hakkaniyete uygun bir nafaka bedeli belirlenerek, müvekkilin üniversite maddi kaygılardan uzak olarak okumasını ve başına gelebilecek olumsuzlukların önlenmesini talep ediyoruz. Hukuki nedenler. Medeni kanun ve yasal mevzuat. Deliller. Tanık, bilirkişi, keşif, yemin, davalı SGK kayıtları, davalı CV ve sair tüm deliller, delil listemiz dosyaya ibraz edilecektir. Talep ve sonuç. Yukarıda arz ve izah edilen nedenlerden dolayı TMK'nun 328/2, maddesi uyarınca 364, son maddesi kapsamında müvekkil lehine fazlaya ilişkin haklarımız saklı kalmak üzere davanın açıldığı tarihten başlatılmak üzere eğitiminin devam ettiği sürece, TL yardım nafakası verilmesine ve dava masrafları ve yargılama giderlerinin karşı taraf yükletilmesine karar verilmesini saygıyla bilvekale arz ve talep ederiz. Ekler. Davalının sunduğu CV müvekkilin öğrenci belgesi Yargıtay kararları vekaletname. Davacı vekili. Yardım nafakası dilekçe örneği. Aile Mahkemesi HAKİMLİ Yumuşak GİNE. Isparta. Davacı. Davalı. Konu. Yardım nafakası istemidir. 85 yaşındayım ve eşimle birlikte yaşamaktayım. Davalı oğlum imam olarak görev yapmaktadır. Ancak oğlum annesine ve bana hiçbir maddi yardımda bulunmamaktadır. Yaşımın ilerlemiş olması sebebiyle herhangi bir şekilde çalışıp kendime ve eşime bakamamaktayım ve yaşamımızı idame ettirmek için gerekli olan ihtiyaçları karşılayamamaktayım. Herhangi bir güvencem bulunmamaktadır ve devletten herhangi bir yardım almamaktayım. Şu anda maddi durumumuz çok kötüdür ve bakıma muhtaç durumdayız. Davalının ise maddi durumu iyidir. Bakıma muhtaç olduğumuz ve kendi geçimimizi sağlayamadığımız için, bu davayı açmak zarureti hasıl olmuştur.
Deliller. Nüfus kayıtları, şahit, bilirkişi vesaire tüm deliller. Sebepler. TMK, MD, 364 ila 365 ve ilgili mevzuat. Talep sonucu. Yukarıda arz edilen nedenlerle, haklı davamın kabulü ile, davalı oğlum Osman Pala'dan aylık 400,00 liranın her ay yardım nafakası olarak tahsiline ve tarafıma verilmesine, yargılama giderlerinin, karşı tarafa yüklenmesine karar verilmesini saygıyla arz ve talep ederim. 1 Temmuz 2018. Davacı. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.